Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane çark yapacağız.
Ben çevireceğim
Ya bekler misin? Bir tane çark yapacağız arkadaşlar bugün. Çarkı böyle çevireceğiz. Çarkı böyle çevireceğiz. Ya ama çekmeyeceğim onu. Bakın böyle çarkı falan çevireceğiz. Böyle arkadaşlar bakalım hangi abur cubur çıkacak. Hangi kişiye hangi abur cubur çıkacak? <laughs> Onu göreceğiz.
Ben
Kanka sen ilk ben, sen ondan sonra ben, ondan sonra Yasin. Şey, sen işte benim şey işte benim kuzenim. Kendisi Mahmut. Benim arkadaşım Yasin. Devam et abi. Ne çıktı? Patos mu? Okey, patos çıktı.
Defne.
En iyisi zaten patos abi. Ya patos çıktı, patos çıktı. Ye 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 ye.
5 tane.
5 tane patostan yiyecek.
Oğlum
Ye bakayım. Girmiyor ki. Ye bakayım ye.
Bir.
Bir.
Bekle. Şimdi yapacağız. Öyle değil, ver.
Ya kanka direkt ben işte 3 tane falan al ya. Ha ye işte. ye, ye.
7 tane aldım.
Tamam, tamam işte 7 tane ye. Tam bende.
Neler oğlum yedi?
Çek çek çek. Ama ya niye çevirmiyor bu?
Anana hu anam ananak ye. Açma kanan.
Gong.
Gong.
Gong gitti gong.
Gong'dan
Gong ver. Gong ver. Gong. Gong ver. Sağ ol abi. Çek. Bismillah.
Çürümüş bu gong. Çürümüş gong.
Lan valla sert lan bu.
Bu 2 saattir gong yiyor ya.
Ağzım Ağzım.
Mahmut. Gong yedi ya arkadaşlar.
Ya ne gong patos.
Patos yediği için. Ve vallahi hiç acı değil, ben 2 saattir yiyorum arkada. Ben de arkadaşlar.
Bakın bakın.
Oğlum suyu cennete atmışsın. Ben de arkadaşlar. Çek lan.
Ben neden çekiyorum lan?
<laughs> Salak. Uy. Patos çıkmıştı da neyse.
Kraks kraks kraks. Kraks
Her siktir ya. İçim yanar yanar. Yanar.
Hı.
Kanka beni yemek yerken çekme yemin ederim.
Şimdi Mahmut şarkı çevirecek.
Çekme.
Çekme abi. Ne çıktı? Biskolata değil. Hayır düştü.
Elime çarptı. Biskolata.
Aa biskolata.
Ya yürü git, eliyle yaptı ya.
Var eli yaptı.
<laughs> Nasıl gördün oğlum?
Ver on patos.
Kanka siz neden yemek yiyorsunuz kamera?
Aa vallahi Kraks.
Ama elimden sekti. Elimden sekti.
3 tane al.
Olsun iyi de.
Oh. Krak çok güzelmiş oğlum. Buna vermeyin, bu beni zoomluyor ya. Oha. Kanka ya patos çıkarsa ne bok yiyeceğiniz?
Evet. Ben de ver. İnşallah patos çıkmaz. O kadar vallahi Kraks.
Yeniden görmedi de.
Ha görmedim. Biskolata.
Serving acting.
Tüm biskolatayı Ömer yedi arkadaşlar. Son.
Ya ben bir tane bile yemedim. Oğlum sen yiyorsun. 3 tane yedi abimiz.
Hayır. 3 tane yemedi.
Az önce 2 tane aldım.
Ben de arkadaşlar.
Az önce 2 tane almadım mı? Abi bütün biskolatayı bitirdiniz, bana kalmadı ya.
Lan ne alaka?
Kalmasın. Çek lan. Çek lan.
Bak dur. Ah.
Lan yürü git. Biskolata en önemlisi. Al.
Evet devam edelim.
İçim yanar. <laughs> Yanar yanar.
Ya <laughs> acı challenge'da çok zorlanıyoruz.
Ya.
Arkadaşlar burada acı challenge'ında çok zorlanıyoruz değil mi?
Hadi lan patos çıksın.
Bu arada kanka patos çok acı değil mi?
Dışarıda.
Bu arada beyler siz şu an böyle yatarak da belki böyle oturaraktan falan izliyorsunuz ama biz burada ağzımız yanıyor. Değil mi?
Yatakta sıçıyorlar.
<laughs>
Hayır öyle deme, tövbe de.
Tövbe tövbe.
Kendisi her gün küfür ediyor bana.
Her gün mü oğlum, ben bu sitede bile değil. Neyin kafasındayım?
Ya kanka Krax çıktı ilk önce ben gördüm.
Ya patos çıkması için
İçim
Aa.
götünü yırtıyor adamı.
iç yanar.
Hadi artık ya. Yalnız bir iş
Arkadaşlar.
çıkmıyor.
Bu sevmedi bu kalem beni.
Bence de seni sevmemiş.
Oğlum ağzımın acısı gitsin diye lemon istiyorum.
Abi yeter ya. Şu an bak şey işte oğlum bak sen Krax ye bitir ya.
Patos yiyeyim mi veya biskolata?
Lan yürü git. Yo ama sen Krax yiyeceksin yo.
Biskolata. Yok.
Yo zaten sana ilk önce Krax çıkmıştı oğlum.
Yo, çıkmamıştı.
Ye kanka sen sabahtan beri zaten sana çıkmıyor.
Patos.
Patas ye.
Patos. Al lan.
Al.
Patos yiyeceğim senin için.
Al hadi al. Mehmut.
<laughs>
Ver.
Ne çıktı? Patos.
Ben yemiyorum senin için.
Hayır ver.
O şu an patos yiyor. Tamam şimdi ben kağıdı kendime alayım.
Ağzım yanmaz ki Lemina istiyorum.
Tamam kanka sen onu kapat oğlum. Değil mi kanka şey olur kanka yoksa telif yeriz.
Ne?
Ya oğlum bak vallahi telif yiyeceğiz.
Lemina sakın.
Kapat kapat.
Lemina.
Vallahi gong.
Hepsi senin.
Gongu bitirdi. <laughs>
Gong bitti.
Elimdeki biberlere bak.
Arkadaşlar burada gong bitti arkadaşlar. O yüzden böyle gongu şimdi eleyelim tamam mı?
Ben yıkayıp geliyorum.
Şarkı şu an gong bitti arkadaşlar. O yüzden böyle.
Lemina sakın Lemina.
Gong'un işte bir sonuydu.
Lemina.
Ver. Arkadaşlar patos da bitti. Pasası da ediyoruz.
Hadi daha bitmedi o.
Bitti. <laughs> Krax'la biskolata kaldı. Biskolata.
Tamam kapat kapat. Kapat oğlum kapat, video çekiyoruz.
Lemina, Lemina, Lemina ver bana.
Ya kanka vallahi bu eğlenecek ha var ya.
Ver. Ver hadi ver ver. Oğlum tek biskolata ve Krax kalmış. Biskolatayı bitir.
Tamam yeme yeme.
Oğlum 3 tane yiyor ya bu.
<laughs> Ne alaka?
Kanka 3 tane kalmış zaten ya.
Yo 3 tane kalmadı, sen bir göster ona.
5 tane kalmış. <laughs>
Harbi ama kanka 3 tane kalmadı. 5 tane falan kaldı.
Allah'ım.
Ağzı yandı bunun.
Oğlum bir tane biskolata bile yemedik ya.
<laughs> Şanssız günü Mahmut'un.
Krax yiyor hep ve ya yürü git, eline çarptı, tam dönmedi.
Hem kanka buraya geldi, buraya geldi.
Benim elime çarp.
Ortaya geldi.
Benim elime bir şey diyeceğim.
Ortaya geldi, böyle oldu.
Hayır böyle oldu da benim elime çarpıp Patos'a geldiğinde de siz Patos'u verdiniz.
Bir daha dene oğlum, bir daha dene.
Ya yürü git.
Hayır değil, hayır değil, bak çizginin dışında ucu.
Dert ettiğiniz şeye bak ya.
İçim ya.
Var ya ama kanka bizde de öyleydi, bizde de öyleydi.
İçim ya.
Hadi. Ya şuna bakma artık kanka, telefonu izleme izleme.
İçim. Yemine sakın.
Artık izleme oğlum şu telefonu ya.
Ömer.
Vallahi kanka YouTube videosu çekiyoruz, sen video izliyorsun ya.
Şey videoya video.
Ya oğlum öyle bir şey yok hadi ya. Ya kanka adam akıllı şunu kapat kanka, sen biz seni bu videoyu zaten zorlamadık mı
Oh! Oh!
Yürü git
ya?
Ya kanka.
lan.
<laughs> Az önce böyle olmuştu. Sizin yüzünüzden size göstereyim derken böyle oldu böyle.
<laughs> Krak çıkacak. <laughs>
Al.
Ne çıkacak hadi ya.
Oğlum.
Hadi ama. Ya çok bekledik oğlum sen de.
Ben mi yapıyorum?
2 dakika bekledik oğlum işte. Oğlum sen işte bir tane Kraks ye. Bak vallahi Kraks. Vallahi ucu Kraks gösteriyor.
Crocs geliyor.
O da bitmek üzere. <laughs>
<laughs> Ama kanka artık kanka Kraks'tan birer tane alıyoruz, tamam mı?
Kanka.
Tamam artık Kraks'tan birer tane alıyorsunuz. Ver onu.
Ya masayı bana bırak lan. Oha öbürünü ama.
Alabilirsin. Ömer döktü hepsini. O yüzden benim oldu.
Oğlum çeksene şunu ya, ben adam akıllı.
Ağzımı.
Yoksa şimdi adam akıllı çeviremiyorum. Ama nasıl çevireceğim onu?
Bunun yüzünden 11 dakikadır çekiyoruz.
Sorma ya. Aga be.
Al.
Kraks, Kraks. Ver abi Kraks mı?
Aşkım.
Hatta kanka bundan 2 tane var, tamam mı?
Zaten ilk 3 tane alıyorduk.
Benim gizli sevgilimi göstereyim mi size? Lemino.
Aa, kıçmış. Çek lan. Bana
Bu video ama kanka bayağı küfür içeride oğlum, artık küfür etmeyin ya. Vallahi oğlum çok küfür etmeyin oğlum.
biskolata çıkacak. Çıkmazsan yırtarım seni. Bu da küfürlü şarkı açıyor ya.
He kanka açma ya.
Kendiliğinden mi oluyorlar?
Ya o zaman kanka telefonu en mantıklısı o zaman kapat. Yani değil mi?
Bana çık, bana çık, bana çık.
Çıkmadı. Çıkmadı, kendim yaptım.
Leminam.
Su istiyor bu. Biskolata Kraks'tan daha büyük olmuş.
Oğlum yapma yapma. Bak kanka zaten biz seni bu videoyu zaten zar zor aldık değil mi?
Lemina.
Değil mi? Yasin zaten biz bunu zaten bu videoyu zar zor almadık mı? Kanka biz bunu zaten bu videoyu zar zor almadık mı?
Harbi.
Ya o zaman yapma kanka böyle şeyler. Vallahi seni var ya videodan çıkaracağız kanka, eğlenmiş olacaksın otomatikman.
Bana çıkı, bana çıkı, bana çıkı, bana çıkı.
Saçma sapan şeyler yapmayacağım diyor. Var ya inadını sonun <clears throat> videonun zaten son dakikalarında yapma bari ya.
Lemina'yı özlemek suç mu?
Ya oğlum enayi misin ya? Ya oğlum. Tövbe tövbe. Ya zaten biz seni bu videoyu zar zor aldık. İstiyorsan çık kanka be. Hı.
Hadi ya. Benden daha çok
<laughs> Sende oldu bu arada.
Benden daha çok sevindi.
Aa doğru bu 3 dakika oldu lan.
Yes.
Biskolata çıktı.
İki tane oğlum, biskolata bitmek üzere.
3 tane yiyeyim mi?
Bir tane. Bir tane hatta.
2 tane.
Hatta bir tane.
Oğlum zaten iki tane.
Bir tane. Bir tane.
Zaten iki tane.
Vallahi hakkımı helal etmem. Vallahi hakkımı helal etmem.
Ya niye bir tane fazla var ya?
Ya kanka neyse senin fazla var dediğin 4 tane kaldı bu arada. Enayi misin oğlum?
Bakayım.
Başladı. Ya o zaman kanka bunu en azından idare kullanalım oğlum.
Yo, 5 tane kaldı.
Bunu en az... Ya oğlum çok mu şefa?
Ya.
Ya yeme yeme. Yedin kanka, diskalifiye oldum.
Şu kadar var.
Vallahi kanka ben seni diskalifiye edeceğim vallahi.
Bana çıktı, bana çıktı, bana çıktı.
Ya yürü git ya.
Hayır çıkmadı, gördük.
Biskolata, biskolata.
Rafa Mako. Oğlum bu krem.
Ama bak sen yiyorsun kanka sen ikide bir ya.
Bunu yedim bir tane.
Ya oğlum sen aç ayı mısın ya?
Yarım girdim.
Kanka ben yediğimde siz önümden alıyorsunuz.
Vallahi sen aç ayı mısın ya? Bak kanka biskolatadan hakkından yedin kanka. Kanka o da hakkından fazla oluyor yine.
Çekse.
Her türlü yine hakkından fazla oluyor. Kanka Kraks'tan yiyorsun hakkından fazla.
Oğlum ayağıyla bana dokunuyor bir de ya.
Boğacağım seni. <laughs> Hadi ama.
Bana çıkı, bana çıkı, bana çıkı.
Abi yeter sen.
Biskolata.
Ya kalk, kalk şuradan.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın biskolata geldi.
Ya bu.
Annem babam ölsün.
Oo, Kraks çıkmış lan sana. Vallahi Kraks.
Yes. 2 tane yedim.
Vallahi Kraks.
2 tane yedim.
İki tane yedi.
Biz de bir tane yiyeceğiz lan.
Tam <laughs> biz de iki tane yiyeceğiz.
Kanka siz...
Biz de iki tane yiyeceğiz.
Oğlum siz...
Yo, al bir tane.
Hayır şimdi değil kanka.
Ben de bir tane alıyorum.
Ben bir tane.
Ben de bir tane.
Oğlum zaten siz baştan beri yiyorsunuz ya.
İnşallah biskolata çıkar da sonra bana kalır.
Ama bir tane açık varmış. Onu bırak, o yer şimdi. Tek.
Telefon o kadar ısınmış ki.
Tabii oğlum. Ya sen video niye buraya çek, buraya oğlum. Sen onu boş ver kanka, öyle video falan izliyor. YouTube'da video izlenmez kanka. Video çekerken video izlenmiyor, anladın mı?
<laughs> Ne dedin oğlum?
Var ya kanka, senin YouTube kanalın varsa bunları Çıktı.
Crax geldi.
Yo. Vallahi tam böyle tam çizgideydi.
Krak.
Bir daha deniyorum.
Çekmesene.
Kraks çıktı az önce.
Vallahi elim çarptı. Bak şöyleydi bak.
Ya benim elim çarpınca neden sayıyorsunuz ya?
Kraks kraks.
Elim çarptı, biskolata istiyorum.
<laughs>